We got a feeling there's a problem in the city. We're getting ready. There's something dangerous hiding in the shadow. We're gonna battle. We got the power, we got the keys. Transform our robots to fighting machines. Go, Tobots, go! Go, Tobots, go! We got the keys. Transform our Tobots to go, Tobots, go! We got the keys. Transform our Tobots to go, Tobots, go! We got the keys. We got the power. Go, Tobots, go!
Off-road offense!
Ağacın neden bu kadar öfkeli olduğunu anlayabiliyorum, Noah. Ama şimdi o öfke zihin çekirdeğine geçti, olumsuz duygular büyümeyi engelliyor. Aktif olduğunda operasyonel mantık azalır ve otomatik güvenlik kapatma devreye girer.
Üzgünüm doktor. Hayır. Gerçekten doğayı önemsiyorum. Tüye zarar vermek istemedim.
Her şey kaybolmuş. Değil. Onu geri alacağız. İntikam yerine zihin çekirdeğini umutla beslediğin sürece onun devrelerini yeniden eğitmek için çok geç değil.
Umarım haklısın. İyi olacak. Evet. Dylan ve Ryan başladıklarında birçok hata yaptılar. Ama ben değil. Olumlu kal. Teşekkürler. Arkadaşlar.
Zarar yok. Hepimiz bir şeyler öğrendik ve hakkında denge mekanizması oldukça gelişmiş. Özel bir şey yaptın mı? Hayır. Pek sayılmaz. Sadece biraz okuma yaptık ama hepsi bu. Sadece takıldık.
Evet, bir etkisi oldu. Gerçekten çok etkilendim Tobot V'nin. Daha önce gördüğüm hiçbir şeye benzemeyen benzersiz bir enerjisi var.
Hı. Bongo. Ne oluyor oğlum?
Neredeyse sabah atıştırmalığımı ezip geçiyordun.
Beni kurtardın.
Belki bir dahaki sefere nereye gittiğine dikkat etmelisin.
Verdiğim daveti düşündün mü? Yeni bir kulüp başkanına ihtiyacımız var.
Bekle, ben başkan olabilirim mi?
Önce katılman gerek.
Cazip ama burada uzun kalmayacağım.
Eğer kulübe katılmazsan oyunumuzda kim oynayacak? Aa, senin yeteneğin olmadan bu bir trajedi olacak. Tüm insanlık bana sövecek. Yani katılacaksın mı? Bu harika bir haber. Teşekkür ederim.
Bu mu? Dilek. Bunun üstesinden gelebilirsin. Kolay değil ama yapabilirsin.
Evet, biliyorum.
Bir dikkatin dağılması lazım. Orada, tepelerde, çok uzakta ve görünmeyen bir yerlerde ağaç.
Güzel. Bir hareket amca.
Zamanı geldi. Şimdi bırak gitsin. Ağaçla ilgili birkaç kelime söylemek ister misin?
Ne söylemeliyim? Sadece basit tutacağım. Ağaç.
Aç. Her nerede olursan ol. Arkadaşım olduğun için teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hayır.
Merhaba. Ha. Şimdi Noah ve Paxton pilot oldukları için takımı köyün dışında tutmak çok daha zor olacak ve buldozer botumuzun tamamlanması için hala zamana ihtiyacı var.
Onları uzaklaştırmak için bir illüzyona ihtiyacımız var.
Evet. Ama nasıl? Onlardan biri köyde yaşıyor. Diğeri orada çalışıyor ve yerliler ona güveniyor. Kim onları sebepsiz yere gitmeye ikna edebilir?
Belki Diluc.
Dalek.
Onu köyde gördüm. Geçit töreninde olacağını söylediğini duydum. Nasıl olur bilemem ama o çiftçi Baycops'la iyi arkadaş gibi görünüyor.
Hey Tobati, az önce çok sinirli olduğum için çok üzgünüm. Şimdi iyiyim ve bugünden itibaren gerçekten önemli olan şeyleri öğreneceksin. Noah'ın iyi bir pilot olma kuralları. 1 numaralı kural, Taubots yalnızca başkalarına yardım etmek ve onları korumak içindir. 2 numaralı kural, başkalarına ağaçlar, bitkiler, parklar ve vahşi yaşam da dahildir.
Sonunda buluşma yaklaşıyor. Bay Holmes kız kardeşini ziyarete geliyor ve ben de orada onunla yüzleşeceğim. Hadi gidelim.
Merhaba arkadaşlarım. Sizi rahatsız etmiyoruz, değil mi?
Gitmiyor musun?
İçecek mi Kat? Evet. Tabii ki. Eminim beğeneceğim.
Siyah ile.
İç. Fissure senor. Bay Dilek. Dayto City'nin önemli bir kötü adamı olmayı özlemiyor musunuz?
Geri dönmüyorum.
Ve neden öyle? Söyle bana.
Üzgünüm. Kötü adamlık becerilerimin takdir edildiği bir yere gidiyorum.
Sen nasıl cüret edersin?
Bu büyük adama hakaret ediyorsun. O fırsat sunuyor.
Beni geçit töreninde görünce palyaço kostümümü kıskanacak. Yazık ki benim. Evet. Brokoli suyundan biraz daha al. Kaselerini yıkamayı unutma. Tobot ekibinin en yeni üyesi için bir alkış alalım. Tebrikler Hank.
Ya, Evet.
Tebrikler. Tebrikler Hank.
Artık. Teşekkür ederim arkadaşlar. Güç ve dengede çok şey gösteren bir ekibin parçası olmaktan minnettarım.
Ne kadar büyük. Kötü adamlara karşı hangi güzel hareketleri kullandın?
Tobotlar için tasarlanmış bir kung fu.
Ciddi misin?
Bu harika. Hareketleri bize göster. Ah, onur duyarım. Bana yardım edecek bir gönüllü var mı?
Evet. Vuhu. Kesinlikle. Hu. Ha? Kim? Ben mi? Ah, onlara nazik olacağım. Evet, merak etme. Bizim eğitim seviyemize ulaşmak biraz zaman alır ama bir gün sen de oraya varacaksın.
Bileğimi tutar mısın?
Evet.
Çek ve dengesini boz.
Evet.
Yere tutunarak rakibin saldırısını kırıyorsun. Basit bir geçiş. Ah,
Ne oluyor? Motorumu mu bozmaya çalışıyorsun? Anladım. Yeniden mi başlamak istiyorsun? Hazırım. Vay, bu çok güçlüydü.
Dön, tut ve takip et.
Yapamam.
Enerjinizin akışını kestiğimde aynı seviyede devam edemezsiniz.
İnanılmaz. İyi iş.
İyiyim. İyiyim. Ah!
Gösteriyi durduralım Deniz.
Ne? Yeni mi başlıyoruz ha?
Bu çok etkileyiciydi. Yi azmin ve kararlılığın beni çok duygulandırdı. Mükemmel bir rol model olurdun.
Ha, biliyor musun bu komik? Bunun nereye gittiğini bilmiyorum.
Öyle mi yapmaya çalışıyorsun?
Çorap yok mu?
7'yi 45 geçiyor.
Gerçekten mi? Neden? Çünkü ben çok mu iyiyim? Hayır, görünüşe göre bir oylama yapılmış ve hepsi şarkı söylemek istiyor. Dylan, şef olarak senin öne çıkmanı düşünüyordum. Asla. Neden ben? Hadi ama. Sadece ellerini sallıyorsun.
Evet, yapabilirsin Dylan.
Sonra ne yapacağız Liam?
Onlar için havalı bir duvar resmi yapmaya ne dersin? Yani sadece istersen.
Elbette.
Hı, vay, bu harika bir fikir. Sizler çok yaratıcısınız. Ne? Diluc, Bay Holmes'un kız kardeşiyle mi kalıyor?
Evet, o. Onun kaldığı çiftliğin sahibi. Diluc, Bay Holmes'un ziyaret etmesini umuyor. Bu yüzden gitmeyi reddediyor.
Peki, bu ilginç değil mi?
Patron, çok yakışıklısın. Belediye başkanı olduğun gibi ne kadar gururluyum.
Bunu giymene gerek yoktu, biliyorsun. O tür şeylerle ilgilenmiyor. Ben de ilgilenmiyorum. Bakma. İşte orada. Öküz. Onu sürükledi. Bey. Holmes.
Tanıştık mı? Seni tanımıyorum. Bu çok büyük bir şoktu. Endişelenme. Doğru olanı bulabileceğimizden eminim Bay Holmes. Keşke ne yaptığını bana söyleseydin. Aramanıza yardımcı olabilirdim. Sana yardım etmeni istiyorum ki ben de sana yardımcı olabileyim. Fabrikada küçük bir sorunumuz var. Hangi sorundan bahsediyorsun? Sana göstereyim. Çok uzak değil. Seni hemen oraya götüreceğiz. Hadi. Aa, bu arada aklıma geldi. Sayın Bay'dan gelen mektuplarınız. Holmes, onları senin için geri dönüştürdük. Rica ederim. Hey, çocuklar, bu harika görünüyor.
Öyle mi düşünüyorsun?
O çiçekler o kadar gerçek görünüyor ki kelebekleri bile şaşırtacak. Bakmak! Bir sürü var. Şaka yapıyorum.
Öncelikle size futbol kulübümün şarkısını öğretmeyi düşündüm. Neden ben bir dize söylemeyeyim? Sonra da siz tekrar etmeyesiniz. Tamam. Sahanın karşısında asla pes etmiyoruz. Gözlerinizi açık tutmalısınız. Tamam. Şimdi siz deneyin. Sahanın karşısında Mısır asla pes etmez. Gözlerinizi her zaman açık tutmalısınız. Dikkatli olun.
Ha, büyükanneniz sizlerin aç olabileceğini düşündü. Kendine bir şeyler al. Bu onun uzmanlık alanı. Sen de...
Teşekkürler. Vay, bu iyi. Hey, Noah. Bu yerle ilgili yeni fark ettiğim bir şey var.
Nedir o?
Tüm o şarkı söyleme. Herkesin güzel bir sesi var.
Cidden, ben de bunu fark ettim. Bununla ilgili harika bir hikaye var.
Sanırım burası için bir efsane diyebilirsin. Uzun zaman önce köyden bir aile bir tek boynuzlu at ve bir ejderhanın bulunduğu bir mağara buldu. Hornet ve Dragon birlikte şarkı söylüyordu. Şarkı o kadar harikaydı ki onların gözlerinden parlayan altın ses dalgalarının fışkırdığını görebiliyordun. Köye süzüldüler ve o zamandan beri hepimiz profesyonel gibi şarkı söyleyebiliyoruz. Vay canına. Bunu bir süredir duymamıştım. İyi bir hikaye anlatıcısın. Teşekkürler. Bunu büyükannemden öğrendim. Sayın Bay'a güvenmeli miyiz bilmiyorum. Kuleler. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Nerede olduğunu bilmiyor olabilir. Bey Holmes, işte.
Başka ne seçeneğim var ki? Sızlanmayı bırakacağım. Her şey yolunda.
Patron, kıpırdanmaya devam etmek zorunda mısın?
Hula hareketlerimi pratik yapıyorum. Ayaklarım kramplıyor. Efendim.
Ne gün ama. Merhaba, büyükanne. Sevgilim, arkadaşlarınla ziyaretin nasıldı? Üzgünüm. Size katılamadım.
Efendim. Holmes mu?
Nasıl yardımcı olabiliriz Dilik?
Kardeşinin yanlış olduğunu bilmek çok üzücü. Holmes.
Evet, hayal kırıklıkları görevlerin içinde gizlidir. Ve sen? Sanırım büyük şehre geri dönüyorsun.
Bir saniye bekle. Lato'dan mı?
Kesinlikle. Ve o tarımda geçirdiğim tüm yıllarımda sahip olduğum en iyi saha işçilerinden biri.
Gerçekten mi?
Çok naziksin. Aslında senin için bir hediyem var. Benim için mi?
Bu güzel.
Sana bir tren bileti aldım. Küçük bir kaçamak.
Ona güvenme. O tuhaf. O kadar uzun süre çiftliği terk edebileceğimi sanmıyorum.
Bunu bana bırak.
Bunu yapar mısın?
Cömertim. Hadi ama tren yakında kalkıyor. Paketleme zamanı.
Büyük anne. Benimle gitmeyecek misin, değil mi?
Söylemedim mi? Bu ikiniz için onların bir su parkı var.
Aslında bunu yapmamalıydın. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
O önemli değil. Sen torunsun değil mi?
Evet.
Sadece unutma, ara sıra eğlenmek çok önemlidir. Bu çok uyumak ve sağlıklı beslenmek kadar iyidir. O halde neden hemen valizlerini toplamaya başlamıyorsun? Ve burada işimize geri dönelim.
Ne tür bir iş? Neden gitmek zorundayız?
Ne? Hediyemi beğenmedin mi?
Durum o değil.
İyi olacağız. Büyük annenize elveda deyin çocuklar. İyi eğlenceler. Görüşürüz. Profesör, hayalindeki tatil nedir? Bu kolay. Ritim ve ustalıkla bir dans gemisine giderdim. İşte. Peki çocuklar, köye girmeye hazır mısınız?
Hala hayır, öyle mi?
Buradaki arkadaşlarımız bize yardım edecek. Plan bu.
Merhaba. Üzgünüm. Geç kaldık. Aynı. Görünüyorlar.
Hangisi? Zengin?
Bu asla eskimez mi? Merhaba. Merak ediyoruz. Ayak botlarımızı getirebilir miyiz? Neden olmasın ki?
Dinleyin. Burası robotlara yasak bir bölgedir.
Öyle diyorsun.
Aynen öyle. Bu sakar robotların lahanalarımıza neler yaptığını unutmayalım.
Artık dayanamayacağım. Buradaki arkadaşımın seralarına yardım etmelerine izin vermekte ne yanlış var?
Bunu kabul edemem. Çiftçiler kulübü kurallarına aykırı.
Kulübünden hep bahsediyorsun. Bu gelip sera inşa etmeye yardım edeceğin anlamına mı geliyor?
4 tanesine ihtiyacım var.
Sadece konuşma.
Buna yardımcı olacak vaktim yok.
Öyle mi? Ama burada durup gönüllüleri rahatsız etmeye vaktim var.
Peki. Sadece bu seferlik o zaman.
Yani haberi duydun mu? Nihayet köyde biraz itibar kazanıyoruz.
Evet, hepimiz bunun yakışıklılığımdan dolayı olduğunu biliyoruz.
Ya da belki de senin mütevazı kişiliğinde. İşte bu.
Duydum ki. Hadi, ekip olmaya gerek yok. Bu enerjiyi birbirinize yardım etmek için saklayın.
Teslim edilebilir. Bölümü bitti.
Benim kişisel projem.
Büyük değil mi?
Evet. Şimdi söyle bana. Köydeki çocuk gitti mi?
Evet, evet öyle.
Şimdi kuryeyi uzaklaştırabilirsin.
Bay Towers, büyük bir sorunumuz var.
Köyde mi Bay Cops'un tobotların geçmesine izin vermediğini sanıyordum.
Doğru. Ama bir istisna yaptı. Bu belki 2'ye sonra da belki 3'e çıkabilir.
Bu çok kötü. Gerçi başarısızlıklarınla tanınıyorsun. Peki, bana söyle. Bunu nasıl hallederdin? İlginç. Bunu yapabilir miyiz?